Ebrehe, rüyasında dahi Kabe'yi yıktığını gören gafil.
Ebrehe, Habeşistan kökenli bir komutandı ve Habeşistan kralı Necaşi'nin Yemen bölgesindeki temsilcisi olarak atanmıştı. Yemen stratejik bir bölgeydi, ticaret yollarının kesişim noktasıydı ve Arabistan Yarımadası'nın en önemli ekonomik merkezlerinden biriydi. Bu nedenle Yemen'in yönetimi bölgeyi kontrol etmek isteyen güçler için oldukça önemliydi. Habeşistan yönetimi Yemen'deki hakimiyeti sayesinde hem bölgeye nüfuz etmeyi hem de Hristiyanlığı yayma amaçlıyordu. Ebrehe Yemen valisi olduktan sonra sadece siyasi bir lider olarak değil, aynı zamanda dini bir reformcu gibi hareket etmeye başlamıştı. O dönemde Araplar atalarından miras kalan inançları gereği Kabe'ye büyük bir saygı duyuyorlardı. Mekke'deki Kabe sadece dini bir mabet değil, aynı zamanda Arapların ticari ve sosyal hayatının merkeziydi. Kabe'ye yapılan hac ziyaretlerime dini bir ibadet hem de büyük ticari etkinlikler için bir vesileydi. Ebrehe bu durumu kendi gücüne bir tehdit olarak gördü. Mekke'nin dini ve ticari merkezi oluşu, Yemen'in ekonomik üstünlüğünü gölgede bırakıyordu. Bu yüzden Ebrehe, Sana şehrinde muazzam bir kilise inşa ettirmeye karar verdi. Ebrehe'nin yaptırdığı bu kilise mimarisi ve görkem ile bölgede eşsizdi. Bu yapı, Bizans İmparatorluğundan getirtilen usta mimarlar ve sanatkarlar tarafından yapılmış altın işlemeler ve değerli taşlarla süslenmişti. Kilisenin adı Kulleys olarak anıldı. Ebrehe'nin amacı bu kiliseyi Arap Yarımadası'nın dini merkezi haline getirmekti. Ebrehe, Arapların Kabe'ye olan bağlılıklarını koparmak ve Kulleys'i onların yeni ibadet yeri olarak benimsetmek istiyordu. Ancak bu hırs Araplar arasında tepkiyle karşılandı. Mekke'nin yerini alabilecek hiçbir yapı tasavvur bile edilemezdi. Rivayetlere göre bir Arap Kulleys'i küçümsemiş ve ona zarar vermişti. Kimilerine göre bu kişi kiliseyi kirleterek onu hakaret dolu bir duruma sokmuştu. Bu olay Ebrehe'nin gururunu zedeledi ve Kabe'ye olan öfkesini artırdı. Artık sadece ticari ya da dini bir rekabetten bahsetmiyordu bu mesele. Onun için onur ve intikam meselesi haline gelmişti.
Ebrehe Kabe'yi yıkmak için devasa bir ordu topladı. Ordusunun gücü ve büyüklüğü bölgede daha önce görülmemişti. Fillerden oluşan bir birlik bu ordunun en dikkat çekici özelliğiydi. Ebrehe'nin savaş stratejilerinde filler korkutucu bir güç sembolüydü. Özellikle Mahmut adlı fil büyüklüğü ve gücüyle ordunun başında yer alıyordu. Bu fil diğer fillere liderlik ediyor. Aynı zamanda Ebrehe'nin ordusunun bir gurur simgesi olarak görülüyordu. Ebrehe Yemen'den Mekke'ye doğru yola çıktı. Geçtiği her bölgede Arap kabile ellerini sildirdi. Karşı koymaya çalışanları kolayca alt etti. İhihi halkı gibi bazı kabileler direniş gösterdi. Ancak Ebrehe'nin ordusunun büyüklüğü ve korkutuculuğu karşısında yenik düştüler. Mekke'ye yaklaştıkça Arap kabileleri arasında korku ve endişe yayıldığı Ebrehe, Mekke'ye vardığında şehrin lideri Abdülmuttalip ile görüşmek istedi. Abdülmuttalip, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in dedesi ve Kureyş kabilesinin lideriydi. Bilgelik liderliği ve derin hikmetiyle tanınırdı. Ebrehe Abdülmuttalip ile karşılaştığında kendisini Kabe'yi yıkma niyetinde olduğuna ikna etmeye çalıştı. Ancak Abdülmuttalip, Ebrehe'nin niyetine karşı çıkmadı. Bunun yerine Allah'a olan güvenini açık bir şekilde ifade etti. Ebrehe'nin askerleri Abdülmuttalib'in develerini gasp etmişti. Abdülmuttalip emre eden develerinin iadesini istedi. Bu talep Ebrehe'yi şaşırtmıştı. Kabe'yi yıkmaya geldiği halde Abdülmuttalib'in mabedin savunması ile ilgili hiçbir şey söylememesi, Ebrehe'nin zihninde bir soru işareti oluşturdu. Bu şaşkınlıkla sordu. Ben Kabe'yi yıkmaya geldim. Sen ise yalnızca develerini mi istiyorsun? Abdülmuttalip tarihe geçen şu cevabı verdi: Ben develerin sahibiyim. Onları korumak benim görevimdir. Ancak Kabe'nin bir sahibi vardır ve o evini koruyacaktır. Bu sözler Abdülmuttalip'in Allah'a olan derin inancını ve teslimiyetini gösteriyordu. Bu görüşmeden sonra Abdülmuttalip halkına Mekke'yi terk etmelerini ve dağlara çekilmelerini söyledi. Kabe'nin savunması tamamen Allah'a bırakılmıştı. Ebrehe ordusunu Kabe'ye yönlendirdiğinde beklenmedik bir durumla karşılaştı. Mahmut adlı fil Kabe'ye doğru ilerlemeyi reddetti. Diğer filler de aynı şekilde hareket ettiler. Ne yaparlarsa yapsınlar. Filler Kabe'ye doğru bir adım bile atmıyordu. Onları dövdüler, aç bıraktılar. Çeşitli yöntemlerle hareket etmeye zorladılar. Ancak filler inatla oldukları yerden kıpırdamadılar. Sadece geldikleri yöne dönmek istiyorlardı. Tam bu sırada gökyüzünde sürü sürü ebabil kuşları belirdi.
Bu kuşlar gagalarında ve pencerelerinde taşıdıkları taşları Ebrehe'nin ordusunun üzerine bırakmaya başladılar. Taşlar askerlerin zırhlarını delip geçiyor, vücutlarında büyük yaralar açıyordu. Her bir taş askerlerden birini yok ediyordu. Ordunun safları kısa sürede tamamen bozuldu. Korku ve panik içinde kaçmaya çalışsalar da taş yağmurundan kurtulamadılar. Ebrehe bu ilahi müdahaleden sağ kurtulmayı başaramadı. Ağır yaralı bir şekilde Yemen'e dönmeye çalıştı. Ancak vücudu hastalıklarla doldu, bedenini kurtlar sardı ve dayanılmaz acılar içinde can verdi. Onun bu hazin sonu sadece kendisi için değil, ordusu için ibretlik bir olay olmuştu. Bu olay Kabe'nin Allah tarafından korunacağını ve onun kutsiyetine zarar verilmesine izin verilmeyeceğini açıkça göstermiştir. Ayrıca, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in doğumundan sadece birkaç ay önce meydana gelmesi bu olayın önemini daha da artırmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in Fil suresi Nandambanade bu mucizevi olay detaylıca anlatılarak Allah'ın kudreti ve koruyuculuğu yüceltilmiştir. Her zaman söylediğimiz gibi Allah sıratı müstakimden ayırmasın, bizleri doğru yol üzere eylesin. Konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Kanala abone olup videoları beğenirseniz bu tebliğlerin ulaşmasında vesile olursunuz. Allah'a emanet olun.